Ey bakalım aslan. Aferin sana. Kaşa da mı atıyorsun lan o? Oğlum mutlu olsun ne?
Lan abi.
Gönüllü olarak geldik. Kızılay aracılığıyla yani biz buralara geldik, sorduk neye ihtiyacınız var diye. Biz de kuaförüz. Elimizden ne geliyor onu yapmaya çalıştık. Biz de erkek kuaför olarak buradaki depremzedeleri tıraş etmek, onların moralini düzeltmek için Adana'dan buraya geldik. Yani her şeye ihtiyacı var. Sadece erkek kuaförü değil. Bayan kuaförü, erkek kuaförü yiyecek, içecek zaten temin ediyor ama hani moral olarak da tüm insanların el ele birlikte olup herkesin desteklemesi lazım yani. Özellikle çocuklar çok sevindiler. İşte tıraş edip şeker veriyoruz. Onları da bir nebze sevindirdiysek ne mutlu bize yani.
Al bakalım kanka. Hadi bakalım güle güle. Başka var mı?
Bir bakın bakayım tıraş olacak kimse var mı?
Evet, seni de Al.
Gidin söyleyin, gidin koş.
Al. Hadi gel sen de tıraş. Ben bu kadar hızlı yapacağımı bilmiyordum abi. Sen oldun. Hadi bay bay. He? Şeker. Tamam. Şeker mi? Ha var elinde. Başkaları da alsın ama. Hepsini sen alırsan.
Biraz toparlanabildik tabii ki, çok toparlanabildik. Berberimize varana kadar yemek, erzağımız, her şeyimiz burada veriliyor. Sıcak suyumuz. Daha kendimi güzel hissettim. Deprem acısı çok kötü. Bizimki bu bir deprem değil, felakettir. Gerçekten de asrın felaketidir burası. İnsanlar çok vefat etti. Evlerimiz kalmadı. Bizim başımızı sokacak bir yer verdi bize. İnşallah evlerimizi de yapacak.
Ya sen çok yakışıklı oldun Yusuf ya. Bakalım başına. En aşağı aferin sana. Numara Ahmet.
Amca hoş geldin. Buyur otur amca, hoş geldin. Geçmiş olsun cümleten hepimize.
Allah razı olsun.
Amin hepimize.
Dur gel gel. Kapat gözünü.
Bir fotoğraf alın bari ya.
Şey alırım ben.
Tamam.